Başlara akıl vermeye gari, gari gari gari. Şimdi eller havada, oylar yandık havada, yok geçirmek kadar, çek yaptı vaatlere, tok karnımız.
Fındıklı halkı, sesimizi bir kez daha yükseltmek için bugün saat on dokuz otuzda Adalet Yürüyüşü'nde, Aksu Köprüsü girişinde bir araya geliyoruz.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
On gündür meydanları terk etmeyen Fındıklı halkı, sesimizi bir kez daha yükseltmek için bugün saat on dokuz otuzda Adalet Yürüyüşü'nde, Aksu Köprüsü girişinde bir araya geliyoruz.
Evet, pankartımız önemli. Hayatlarımızdan, haklarımızdan, hayallerimizden biz kadınlar asla vazgeçmeyeceğiz. Siz de tarafınızı tutun artık.
Olay. Çok insan geliyor.
Daha var, daha zamanımız var.
Adalet yok, hukuk yok, demokrasi yok, özgürlük yok, iş yok, gelecek yok. Ve bu yaşam kutsal, öyle mi demişti? Yaşamın kendisi değil kutsal olan. Kutsal olan onurlu bir yaşam. Kutsal olan güvenli bir yaşam. Kutsal olan adaletli bir yaşam. İşte, işte bu onurlu duruşuyla on bir gündür bu alanları bırakmayan, on bir gündür adalet nöbetini sürdüren Fındıklı halkı, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi buradan bir kez daha sesim kısıldı, kusura bakmayın. Buradan bir kez daha ülkemizin dört bir yanında adalet, özgürlük için direnen, mücadelesini sürdüren üniversite öğrencileri başta olmak üzere tüm Türkiye halkına bir alkış, bir selam gönderiyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Evet, şimdi konuşmalarını yapacak olanları mikrofona davet ediyorum sırayla arkadaşlar. Her zamanki gibi kürsümüz açık kürsüdür. İsteyen herkesin söz hakkı vardır. Konuşmak isteyenleri burada mikrofona bekliyoruz.
İyi akşamlar hepinize. Ee, merhabalar, ben C H P Fındıklı İlçe Sekreteri Belma. Ee, yaklaşık on gündür demokrasi ve halk iradesine yapılan darbeye karşı barışçıl protesto hakkımızı, vatandaşlık hakkımızı kullanmak üzere bir araya gelip sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sokaktakiler ne teröristtir ne vandaldır. Bizler halkız, vatandaşız, hak mücadelesi veren onurlu insanlarız. O koltukların, sarayların, makamların, o ünvanların hepsi halkındır. Dayandıkları tüm makamların gücü senin, benim, bizim gücümüz. Biziz bu devleti ayakta tutan, her sabah uyanıp ekmeğinin peşine düzen, düşenleriz, emeğiyle, alın teriyle yaşayanlarız biz. Biz neden korkalım dostlarım? Korkması gerekenler bu ülkeyi kendi mülkü sananlardır. Ve işte görüyoruz, korkuyorlar. Korkularından seçim kazanamayacaklarını anlayınca rakiplerini hapse atıyorlar.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
İmamoğlu'na ve bu ülke için hizmet üreten yol arkadaşlarımıza yapılanlar kabul edilebilir mi? Asla. Ama artık mesele sadece bu değil. Mesele ne bir kişi ne bir siyasetçi. Biri gider, biri gelir. Ama demokrasimiz giderse, hak giderse, hukuk giderse, adalet giderse işte o zaman her şeyimizi kaybederiz. Kimseyi başımıza diktatör yaptırmayacağız.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Halkın iradesini gasp etmeye çalışanlara karşı öyle güzel ördük ki toplumsal mücadelenin duvarını, hiçbir baskı ve zulüm bunu yıkamaz. Tarihin doğru yerinde olalım dostlarım. Cesaretimizi birbirimize bulaştıralım. Ne demiş Nazım? Ve zafer artık hiçbir şeyi affetmeyecek kadar tırnakla söküp koparılacaktır. Yaşasın toplumsal mücadelemiz, yaşasın demokrasi, yaşasın halk iradesi. Hepiniz var olun, mücadelemiz daim olsun. Teşekkür ederim.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Merhabalar.
Hepiniz hoş geldiniz. on dokuz sıfır üç iki bin yirmi beş darbe girişiminden bugüne hak, hukuk, adalet diyerek hiçbir bıkmadan, hiç üşenmeden on gündür sürdüğümüz adalet nöbetimize hep birlikte devam ediyoruz. Her şey çok güzel olacak diyerek hakkımızı, hukukumuzu ve adaletimizi kazanmak için her ne olursa olsun mücadeleye devam. Yarın ve yarından sonraki süreçlerde kadınlarımız, çocuklarımız, torunlarımız ve gelecek nesil için biz kazanacağız. İyilik kazanacak. Dini alet ederek başaramayacaksınız. Sizin dininizle insanlar oruç tutmaz, camiye gitmez oldu. Dinimiz bu değil, asla ve asla. Düşeni kaldırmak, elinden tutmak, yardım etmek. Asıl din bu. Ama sizde öyle hiçbir şey yok. Sizinkisi düşse de bir tekmede ben atsam diye beklersiniz. Ama başaramayacaksınız. Asla başaramayacaksınız. Şu hayatta insanoğlu yaşadığını yaşamadan bu dünyadan göçüp gitmiyor. Ve hep birlikte yaşayıp inceleyeceğiz, takip edeceğiz. Hemen gitmek de yok. Yavaş yavaş, acı çeke çeke gideceksiniz bu dünyadan. İnadına inadına her şey çok güzel olacak. Hiçbir zaman umutlarımızı kaybetmeyeceğiz. Biz kazanacağız ve güzel günler göreceğiz çocuklar. İnanıyorum. İyi ki varsınız Z kuşağı. İyi ki varsınız memleketimin güzel insanları. Haksızlığın karşısında duranlara selam olsun. Selam olsun direnenlere. Selam olsun Fındıklı'dan tüm Türkiye'ye ve Ekrem Başkanımıza. Teşekkür ederim.
Ekrem Başkan yalnız değildir. Ekrem Başkan yalnız değildir. Ekrem Başkan yalnız değildir.
Günlerdir omuz omuza mücadele ettiğimiz yol arkadaşlarım, hepinize selam olsun. On gündür süren bu büyük direniş, halkımızın demokrasiye olan sarsılmaz inancı, hayal gücü ve yeteneğiyle büyüdü, güçlendi. Ve işte gördük, baskılar, tehditler, zorbalıklar bu inancın karşısında nasıl çaresiz kaldı. Gençleri, yaşlıları, kadınları, erkekleri tutuklayabilirsiniz, yargılayabilirsiniz de. Ama asıl sorum size, umudu nasıl yargılayacaksınız? Geleceği nasıl esir alacaksınız? Hatırlayın, Berkay kardeşimizin dediği gibi her şey çok güzel olacak dediğinde koca bir ülkenin umudu ayağa kalktı. Ve siz de o umuda, o inanca yenildiniz, yine yenileceksiniz. Ve buradan günlerdir maruz kaldıkları orantısız şiddet, baskıya ve işkenceye rağmen yılmadan, boyun eğmeden direnişini sürdüren üniversiteli gençlere selam olsun. Bilin ki üniversiteli gençler asla biat etmez, asla susmaz, asla diz çökmez. Adaletin, hukukun ve halkın yanında duran herkesle birlikte bu kötülüğü hep birlikte yeneceğiz. Çünkü biz haklıyız, çünkü biz kazanacağız. Yaşasın demokrasi, yaşasın umut, yaşasın halkların iktidarı.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Hayır. Sizin evladınız, sizin kardeşiniz, sizin abiniz olmaktan her zaman onur duymuştum. Bir kez daha bu onuru yaşıyorum. İyi ki varsınız. Evet, arkadaşlarımız konuştu. Biz kimiz biliyor musunuz? Demiri toz edip acıyı bal eyleyen, kömürün karasında ekmeğimizi arayanlarız. Sizse Soma'da, Ermenek'te, Kozlu'da bize ölümler armağan eden bir avuç katilsiniz. Biz kimiz biliyor musunuz? Biz geleceğimizi kurtarmak ve bu ülkeye hizmet etmek için sıralarda emeğimizi harcayarak, harcayarak bize emanet edilen bu cumhuriyeti yarınlara taşıyan gençleriz. Siz kimsiniz biliyor musunuz? Siz bu gençlerin umudunu bir avuç çıkarcıya, baskıya ve zulme yendirmek isteyenlersiniz. Zalimsiniz, diktatörsünüz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Biz kimiz biliyor musunuz? Halkız. Halkın iradesini bize veren, o halkımızın bize verdiği iradeyi halkımızla birlikte taşlı paylaşarak yönetenleriz. Siz kimsiniz biliyor musunuz? Siz bir avuç azınlığın çıkarını koruyan diktatörlersiniz.
Yalan, dolan, Erdoğan! Yalan, dolan, Erdoğan! Yalan, dolan, Erdoğan!
Biz kimiz biliyor musunuz? Biz cumhuriyetçileriz. Biz devletçileriz. Biz halkçılarız. Biz laikiz. Biz devrimcileriz. Siz kimsiniz biliyor musunuz? Siz diktatörlersiniz. Demokrasi düşmanısınız. Kadın düşmanısınız. Çocuk düşmanısınız. Bir avuç sermayenin temsilcisisiniz. Siz bu halka asla ve asla iyi rüya görmeyenlersiniz.
Dini kullanarak, dini kullanarak geleceğinizi şekillendiren emperyalizme hizmet ederek sadece ve sadece doların yeşiline inananlarsınız. Doların yeşiline biat edenlersiniz. İşte, işte Ekrem'i, Mehmet'i, Emrah'ı, nice yoldaşlarımızı cezaevine göndererek, esir tutarak bizi esir alacağınızı düşünüyorsunuz ama oturduğunuz saraylarda siz mahkum olacaksınız. Bir gider Ekrem, binler gelir. Bizim derdimiz demin de söylendiği gibi Ekrem değil, ekmek ve özgürlük kavgası. Bizim derdimiz halkın kendi kendini yönetecek, demokrasiyi inşa edecek, demokratik cumhuriyeti çocuklarımıza, yarınlara taşıyacak mücadelenin kendisidir. Bunu son nefesimize kadar sürdüreceğiz. İlan ediyoruz. Silivri'nin duvarlarını tek tek buralarda yükselttiğimiz mücadelelerle yıkacağız, yıkacağız, yıkacağız. Şimdi teşekkür ederek konuşmamı tamamlarken aramızda sizin evladınız, bizim evladımız, kardeşimiz, yoldaşımız sevgili Alper Taş burada. Kendisi gelmeyeceğini düşünerek bir iki söz söylemesi için kendisini bizim yürüyüşümüze İstanbul'dan geldi, katıldı. Ona mikrofonu bırakacağım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizin evladınız, iyi ki sizin abinizim, iyi ki Fındıklı'da bu yetkiyi bana verdiniz. Bende olan yerel yönetimlerdeki belediye başkanlığı yetkisi halkındır, halkın kalacak.
Sevgili kadınlar, sevgili çocuklar, sevgili Fındıklılar ve tarih sahnesine yeniden yeniden çıkan sevgili gençler, sevgili Fındıklılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve kucaklıyorum. Gerçekten çok güzelsiniz. Fındıklı güzel, sizler güzelsiniz. Ama inanın direnişle ve mücadeleyle daha da güzelsiniz, buna inanın.
Şimdi yarın otuz Mart sevgili arkadaşlar. otuz Mart Türkiye devrimci tarihinde önemli bir andır. Başkanım konuştu, genç arkadaşlar, kadın arkadaşlar konuştu. Bizi çok hafife alıyorlar. Biz bu coğrafyada, bu topraklarda otuz Mart'ta toprağa düşen Cihan Alptekin'in yolundan yürüyen dostlarıyız, kardeşleriyiz, yoldaşlarıyız. Bizim mücadele tarihimiz var, bizim birikimimiz var, bizim devrimci bir geçmişimiz var, geleceğimizin önünü aydınlatan. Şimdi on dokuz Mart'ta İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarını siyaset dışına bırakmak için bir darbe gerçekleştirdiler ama ellerine, yüzlerine bulaştırdılar. Ellerinde patladı. Halkın birleşik gücünü hesaba katmadılar. Gençliğin birleşik gücünü hesaba katmadılar. İnanın bunu sizlere moral vermek için söylemiyorum. İnanarak söylüyorum. on bir gündür bu memlekette bu darbenin karşısında halkın birleşik direnişi galip geldi. Halk kazandı. Gençliğin birleşik devrimci eylemi kazandı. Halkın birleşik muhalefeti kazandı. Bunu bilelim, bunu hissedelim ve buradan yürümeye devam edelim. Genç arkadaşlarımız değindi. Ercüment Başkan da değindi. Şunu bilelim arkadaşlar. Burada iki saf var. İki güç arasında kavga var, mücadele var. Bir tarafta yirmi birinci yüzyılda bu güzel ülkemizde faşizmi inşa etmek isteyen güçler var. Saray, A K P, M H P iktidarı işte bunu temsil ediyor. Bir de bunun karşısında demokrasi isteyen güçler var. Bizler varız. Onlar ülkenin önüne faşizm barikatı kuruyorlar. Biz o faşizm barikatını demokrasi barikatıyla yerle bir edeceğiz. Ve faşizme bu topraklarda asla ve asla geçit vermeyeceğiz.
Her yer İstanbul, her yer direniş.
Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş. Ve bu topraklarda, bu coğrafyada siyasal İslamcılık kazanmayacak arkadaşlar. Bu memlekette, bu topraklarda laiklik kazanacak, laiklik. O yüzden bir tarafta siyasal İslamcılar, bir tarafta laik demokratik güçler var. Demokrasiyi kazanacağız, laikliği kazanacağız. Nasıl kazanacağız? İşte birleşik, kitlesel, meşru, barışçıl ama militan bir kitle mücadelesiyle kazanacağız. O yüzden yeni dönemimizin sloganı şu oldu: birleşe birleşe direneceğiz, direne direne kazanacağız. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bahsetmek istediğim burada yürüme sebebimiz bozuk sistem, kötü eğitim, haksız hukuksuz tutuklamalar, örtbas edilen cinayetler, arabada çekilen uyuşturucular, çalınan paralar için sokaklardayız. Bu ülke kolay kazanılmadı, kolay da vermeyeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarıyız. Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Hep beraber başaracağız. C H P Gençlik Kolları Pazar ve Ardeşen'den selamlar olsun.
Bravo! Bravo!
Merhaba, ben andımız kaldırıldığında ikinci sınıfa yeni geçmiştim ve okul başladığında neden andımızın okutulmadığını hiç anlayamamıştım. Şimdi çok iyi anlıyorum andımızı kaldırmalarının nedenini. Çünkü bize andımızı, andımızı unutturmaya çalıştılar, unutturmak istediler. Ama biz Atatürk gençliği olarak andımızı unutmadığımızı ve unutturamayacaklarını şimdi burada herkese haykırmak istiyorum. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim. And içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına, Türk varlığına armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene. Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Unutturmadılar, unutturamayacaklar. Unutmayacağız. Çok teşekkür ederim.
Bravo. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın.